Yiyecek içecek sektörü, insanların zorunlu ihtiyaçlarına cevap veren, turizm sektörünün gelişmesine paralel olarak her geçen gün önemi artan, istihdam alanı geniş bir sektör olarak ön plana çıkmaktadır. Sektörde mesleki bilgi ve becerileri gelişmiş, işini severek yapan, gelişmeye ve öğrenmeye açık, yaratıcı ve yenilikçi iş gücüne büyük ihtiyaç duyulmaktadır.
İyi bir aşçı olabilmek için öncelikle temiz olmak gerekir. İkincisi e, pratik olabilmek. Üçüncüsü yapılan her ürünü severek yapıp e, ve tam bir sanatkar olarak onu sunabilmektir. Yani e, sıradan değil de onu özene bezene yapıp sunabilmektir.
Bir yemek, lezzetinin yanı sıra görselliği ve sunumuyla da müşteriyi etkileyebilmelidir. O nedenle iyi bir aşçının kimi zaman bir sanatçı titizliğiyle çalışarak yemeğine estetik bir boyut katabilmesi önemlidir. Aşçı olmak isteyen bir kişi, öncelikle sıcak ve nemli ortamlarda bulunmaya ve uzun saatler ayakta kalmaya hazırlıklı olmalıdır. Ancak aşçının yaratıcılığını kullanarak ortaya çıkardığı lezzetli yemekler onun için oldukça tatmin edicidir.
En güzel yaptığımız ve sunduğumuz ürünlerde müşterilerimizin ve yöneticilerimizin bize verdiği o memnuniyet, yüzündeki gülücük, onlardaki gördüğümüz memnuniyet bizim için en büyük ödüldür.
Aşçı olmak isteyen kişiler, kafeterya, restoran ve yemekhanelerin yanı sıra çeşitli kamu ve özel kuruluşların mutfakları, özel yemek fabrikaları gibi çok çeşitli mekanlarda çalışabilirler.
Ben bu mesleğe on beş yaşında başladım. Çekirdekten yetişip buralara kadar geldim. on beş yaşında küçük bir restoranda bulaşıkçı olarak başladım. Farklı yerlerde çalışarak şu anki halime geldim. Şu anda iyi bir restoranda, lüks bir restoranda aşçıbaşı olarak devam ediyorum.
Maharetli bir aşçının hazırladığı yemeğin ardındansa sıra Türk mutfağının vazgeçilmezi tatlı ve pastalara gelir. Tatlıcı ve pastacı her türlü tatlıyı, pastayı hazırlayıp süsleyerek servise hazır hale getiren kişidir. Restoran, kafe ve işletmelerin yanı sıra pastanelerde de bu meslek elemanlarına önemli bir ihtiyaç vardır.
Yemeğin bir aşçının maharetli ellerinde mutfak tezgahında başlayan yolculuğunun son durağı ise müşteriye ulaştığı andır. Bu noktada ise en önemli kişi güler yüzlü, iletişim yeteneği ve titizliğiyle müşteriye yemek veya tatlısını ulaştıran servis elemanıdır.
Müşterilerimizin e, gelip de bizim burada hizmet sunduğumuzda, e, kaliteli hizmet sunduğumuzda ve e, müşterinin memnuniyetini e, yüzünden e, gördüğüm zamanlar, o ifadeyi aldığım zamanlar e, kendimce e, mutlu oluyorum.
Yiyecek içecek sektöründe yer alan meslek dallarını çıraklık eğitimi yöntemiyle işletmelerde ve mesleki eğitim merkezlerinde ya da meslek liselerinde öğrenebilir ve alacağınız mesleki belge ile kendinize ait iş yeri açabilirsiniz. İsterseniz bu alanda yüksek öğrenim de görebilirsiniz. Yaygın olarak düzenlenen bu sektöre ait mesleki kurslarda becerilerinizi geliştirebilir ve mesleğin incelikleri konusunda kendinizi yetiştirebilirsiniz.